Masa başında çalışan kişiler için asıl önemli olan şey mutlaka hareket etmeleridir. Yani iş hayatlarının dışında, iş yaşamlarının dışında mutlaka hareket etmeyi yaşam tarzlarının içerisine almaları gerekiyor. Çünkü bu hareketsizliğe bağlı olarak bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. İşte kas iskelet sistemiyle ilgili bozukluklar olabilir, kan dolaşımıyla ilgili problemler olabilir, obezite olabilir. Bunu daha genişletebiliriz. Bir takım ağrılar söz konusu olabilir. O zaman kişide hangi problem varsa ona yönelik olarak bir şeyler yapılması lazım. Ama en başta kas iskelet sistemini güçlendirmeye ve aynı zamanda yine bağışıklığını güçlendirmeye yönelik bir takım şeyler, takviyeler almasında fayda var. En azından o kan dolaşımını hızlandırıp vücutta organlarının, dokularının yeterince oksijenlenebilmesini ve besin öğelerinin bütün vücudunu besleyebilmesi gerekir. Kan dolaşımını hızlandırabilmek için yapılacak olan şeyler işte zencefil, zerdeçal, biberiye gibi bir takım ekstreler kullanılabilir. Yeşil çay gibi besin, bazı bitki çaylarından yine destek alınabilir. Bir de eğer problem varsa, diyelim ki hareketsizliği nedeniyle bağırsak florası ile ilgili problemi var, kabızlığı var diyelim ki, bunlar da olabilir. Eğer o tür bir şey söz konusuysa da probiyotik kullanmasında fayda var.